Ma es'elukum aleyhi min ecrin. Şu yaptığım tebliğime karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Şu size ayet duyurmama, hadis duyurmama karşılık ben ey Mekkeliler sizden bir ücret istemiyorum. Şu risaletime karşılık, şu misyonuma karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim istediğim sadece şudur. İlla men şa'e en yettehize ila rabbihi sebila. Ancak içinizden birilerinin, dileyen birilerinin Allah'a bir yol tutması, Allah'a dönüvermesi, Müslüman oluvermesi, cehenneme doğru giderken, ateşe doğru giderken vazgeçip cennete doğru yönelivermesi, işte benim istediğim budur. Sizin Müslüman olmanızı istiyorum ben ey Mekkeliler. Ne para, ne pul, ne makam, ne mansıp, ne kadın, ne kız. Benim bunlarda gözüm yok. Ben bunların hiçbirisini istemiyorum. Bana dünyaları verseniz beni sevindiremezsiniz. İçinizden bir tek insanın cennete doğru gidivermesi, işte beni en çok sevindiren odur. Benim sizden istediğim budur deyiver ey peygamberim. Allah bütün peygamberlerinden bunu istedi. Peygamber Efendimiz'den bunu istedi. Onun yolunun yolcusu olarak bizden de Allah bunu istiyor. Bakın ben Müslümanlara ayet duyuruyorum, sünnet duyuruyorum. Benim kendilerine yaptığım bu hizmeti değerli gören kimi Müslümanlar beni ödüllendirmek istiyor, bana bir hediye almak istiyor. Teklif edenleri de görüyorum. Peki burada bir soru sorayım. Ben karşımdaki din duyurduğum Müslümanların hangi hediyesinden sevinmeliyim? Ya da onların bana verebilecekleri hangi hediye beni sevindirmeli? Ben şunu söylemeliyim. Kardeş, beni sevindirmek istiyorsan vallahi de billahi de dünyaları versen bana beni sevindiremezsin. Bana kendini namaz kılan, cennete giden bir Müslüman kardeşim olarak sunuver. Vallahi dünyaları versen o kadar beni sevindiremezsin. Ben senin cennetinden sevindiğim kadar, ben senin Kur'an sünnete yönelmenden sevindiğim kadar, ben senin içkiyi zinayı bırakıp Allah'a kulluğa yönelmenden sevindiğim kadar hiçbir şeyle beni sevindiremezsin. Hiçbir hediyeyle benim gönlümü alamazsın demek zorundayım. Bizler bunu söylemek zorundayız. Bakın Allah'ın elçileri, şu cümleyi Yusuf suresinde söylemiştim. Epey oldu o sureyi okuyalı. Yeri gelmişken bir daha söyleyeyim. Allah'ın elçileri bu vahye ulaşırken Allah onlardan bir bedel istemedi.
Allah peygamberlerine vahyini gönderirken, kitaplarını indirirken onlardan bir karşılık istemedi. Ve bedava ulaştıkları Allah bilgisini insanlara peygamberler sunarken de peygamberler insanlardan bir bedel istemedi, bir karşılık istemedi. Biz de bedava ulaştık. Bakın ben bu ayetleri dün okudum, geçen sene okudum, evvelki sene okudum. Nereden okudum? İşte Kur'an'dan. Ben bu ayetlerin bilgisine ulaşmak için bir yerlere telif ücreti falan ödemedim ki, ben bir bedel ödemedim ki. Bedava ulaştığım bu Allah bilgilerini ben de size sunarken niye bedel isteyeyim? Niye bir hediye beklentisi içine gireyim? Beni en çok sevindirecek şey sizin Müslüman olmanız, sizin şu yaptığınız derslerinizi çoğaltmanız, çevrenizdeki insanları daha çok işte cennete yönlendirmeniz. İşte biz bunu istiyoruz. Bunun dışında başka bir şey istemiyoruz. Allah'ın tüm elçileri bunu söylediler. Biz de çevremize vahiy anlatınca insanlardan bir şey beklemeyelim, böyle hareket edelim. Peki Peygamber aleyhisselama tekliflerde bulundular. Önceleri anlayamadılar. Acaba dediler bunun derdi para mı ki? Bir peygamberlik icat etti. Acaba bunun derdi reislik mi, riyaset mi? Acaba bunun derdi kadın kız mı? Geldiler peygamberimize, dediler ki ey Muhammed, eğer başımıza reis olma sevdasındaysan gel başımıza reis yapalım. Hiçbir hükümdarın giyemeyeceği tacı tahtı sana sunalım. Yok eğer gözün kadında kızdaysa en güzel kızlarımızı seninle nikahlayalım. Yok eğer ekonomik gücün artmasını istiyorsan mallarımızı mülklerimizi sana verelim. Ne de peygamberimiz? Vallahi sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz, yani bırakın dünyaları, dünyaları bırakın, dünyanın ötesindeki alemleri de bana hediye olarak takdim etseniz, içinizden bir tek insanın Allah'a yönelmesine sevindiğim kadar beni sevindiremezsiniz. Beni sevindirmek istiyorsanız buyurun Müslüman olun, benim yüzümü güldürün dedi Allah'ın Resulü. İnşallah biz de öyle olalım.